Sayın basın mensupları, karanlık ve
Sayın seyirciler, Malatya Eğitim Sen Şubesi üyeleri meclise sunulan ve şimdi Meclis Genel Kurulu'na gelmesi beklenen eğitimde dört artı dört artı dört kanun teklifine karşı bugün bir eylem yaptı. Eğitim Sen bugün tüm yurtta olduğu gibi Malatya'da da sevk alıp sokağa çıkarak teklifin geri çekilmesini istedi.
Evrensel esaslara uygun bir şekilde yeniden gündeme alınmasını istiyoruz.
Malatya Eğitim Sen Şubesi üyeleri meclise sunulan ve şimdi Meclis Genel Kurulu'na gelmesi beklenen eğitimde dört artı dört artı dört kanun teklifine karşı sevk alarak bir eylem yaptı.
İl binası önünde yürüyeceğiz.
Milli Egemenlik Caddesi'nde başlayan ve AK Parti il binasında biten yürüyüşte pankartlar açıp sloganlar atan Eğitim Sen üyeleri adına açıklamayı Eğitim Sen Malatya Şubesi Başkanı Ali Ekber Baytemur yaptı.
Topluma giydirmek istediği gerici, ırkçı eğitime hayır demek için toplandık. Bir araya geldik. A K P'nin bunu görmesi gerekiyor. Çocuklarımızın ve öğrencilerimizin geleceğine sahip çıkıyoruz.
Baytemur bu yeni düzenlemenin milyonlarca insanı yakından ilgilendirdiğini kaydetti.
on iki yıl kademeli zorunlu eğitim tartışmaları milyonlarca öğrenci başta olmak üzere tüm ülke nüfusunu yakından ilgilendirmektedir.
Eğitim Sen yasanın Meclis Genel Kurulu'na sunulması halinde ülke genelinde greve gideceğini duyurdu.
Sayın seyirciler, bültenimize